Şu an başladı.
Ah, Gültekin devam et. Video çekmeyi. Doğru.
Ya siktir git. <laughs> Yeni bir videoma daha hoş geldin. Prenses. Ananı sikeyim. <laughs> Yeni bir videoma daha hoş geldin Prensesim. Sen de hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar yıllardır ama yıllardır TikTok'tan, YouTube'dan o kadar uzaktım ki. Biraz önce bir video izledim. Onu buraya koyacağım şimdi. Çok da özlememişim aslında. Unutmuştum kanka, paslanmışım amına koyayım. <laughs> Oh, beyin algılarımı kaybetmek üzereyim. Gerçekten çok da özlememişim. <laughs> Harbiden özlememişim. Yıllardır yapmıyorum ama yıllardır insanlar bir gram değişmemiş. Neyse arkadaşlar, geçenlerde arabamı satacağım. E, adam dedi yüz olsun. Ben ne dedim, elli beş olsun. elli beş olsun dedim. İyi yapmış mıyım? Evet evet, iyi yapmışsın. Arkadaşlar yıllar önce yaptığım gibi yine TikTok'ta cringe videolara tepki vereceğim ve benim bildiğim tarzda. Analarını, babalarını, yedi sülaleri hepsini katacağım. Sonunu düşünen kahraman olamaz amına koyayım. Bu arada üstümde gördüğünüz <laughs> Bu arada arkadaşlar gerçekten üstümde gördüğünüz bu bütün bu harici sivitleri kendim yapıyorum. Kendi üretimim. Instagram'ımı buraya koyuyorum. Instagram'dan görebilir, bana ulaşabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Başlıyoruz bakalım.
Seninle yaşıyorsam bedelini ödeyeceksin.
İnşallah evli falan değilsinizdir. Yani inşallah evli değilsinizdir. Orospu.
Bunu yeni mi öğreniyorsun?
Bunu yeni mi öğreniyoruz? Ya ananana, gene geldi bunlardan ne çektim lan ben? Yıllar önce de bunlar öpüşüyordu, yalaşıyordu ama artık artık okeyim. Gayet normal. Erkek adamın erkek sevgilisi. <laughs>
Sen ne dersen tamam aşkım, acılar içinde kalırım. Ne istersen söyle aşkım, bu senin farkın. Ah!
Hadi Nuri. Nurettin iyi geçirir.
Hadi Nurettin, Nurettin iyi geçirir ha!
Serdar yapma ne olursun.
Yorgunum, dertliyim.
Arkadaşlar bu videoyu ararken e, bu şahsiyete tepki verdim. Onu şuraya bir Allah için bir izleyin. Tipe bak amına koyayım.
Yürek dayan desen.
Bu hayat sana ne yaşattı da bu hale geldin amına? Hı? Tecavüz mü ettiler? Eşeğin götüne bağlayıp sürüklediler mi? Dudağında ruj. Bir de mor sürmüş, en sevdiğim. Ee. La çocuk geçiyor lan. La gözlükten çocuk geçiyor. Çocuğa bak. Çocuğa yemin ediyorum bak, çocuklar sizin yüzünüzden böyle. O büyüyünce böyle yapacak. Falan olacak o çocuk. Bir koyacaksın, öldüreceksin. Ana! Rezil insanlar aklıma geldi lan yıllar önce. Ya kardeşini öldüreceğim ya da abi karı.
Abi, abi kurtar beni abi.
Kurtar beni aşkım!
Abi yapma. Abi.
Bir tane detay var. Yemin ediyorum ülke kurtarır. Bak, silahı ayaktan çıkartıyor ve ayağıyla çekiyor. Ne? Savaşa Ukrayna'ya gönder, Ukrayna'yı buraya getirir. Öyle yani. Hmm. Ya bu öf! Bunun, buna da tepki vermiştim. İzleyin Allah sen. Aa! Uf! Görüyor musun şunu?
Oğlum benim dayım lan.
Kan <laughs> Allah'ım, Allah bildiği gibi yapsın. Şey gibi. Hı?
Hulk lan Hulk. Beyaz.
Böyle hook mu olur amına koyayım? <laughs> E, marshmallow var ya, böyle sıkıyorsun da böyle kat kat. Ya tamam bak, iyi yönden bakmaya çalışıyorum da abi olmamış. Hani yakışmamış hani. Mesela bir yorgan falan giysen daha güzel olurdu. Yastık kılıfı gibi üstündeki. Her yeri de aynı oğlum. Nere götü nere önü. <laughs>
Kanat
Neden böyle bir video var? İnşallah bu Türk değildir.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar. Vay hayatın yaralar. Ay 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 sevmedim deme.
Modum, ruh halim. Sevmedim deme bana bana. Kapta avuçta kalmadı yaramına koyayım. Sen neden böyle bir şey yaptın? Abi inşallah o senin karın değildir ya. Allah'tan o Muratgil'in damından atlayamamışsın. Atlasaydın başına neler gelebileceğini ben düşünmek istemiyorum. Muratgil'in damından atlamamış ama <laughs> başka birinin damından da atlamış, başka bir şey de atlamış. Atlatmışlar ama. Hey, ama yolun düşerse bizim dama falan sakın uğrama ha teyze. Başım gözüm üstte. Allah
Sepet sepet yumurta, Murat beni
<laughs> Ana! Bak biraz önceki o kadın tamam mı? <laughs> Meriç'in damından atlamış amına. <laughs>
unutursan küserim, mektubumu keserim. Ah Murat, bulamazsın gibi bir avrat.
Aa! Lan Meriç. Bir ara bir adam oldu sandım.
Bu kadar güzelim oğlum.
Erkekler dibimden ayrılmıyor.
İşte çok güzelim. Çok güzel bir kız.
Erkekler dibimden ayrılmıyor. Dibe düşmüş erkekler senin yanından ayrılmaz zaten. Doğru. Dibin dibi amına. Erkekler benim yanımdan ayrılmıyor. Yapmışsın. Abi böyle kızların egoları var ya hani. Erkekler benim yanımdan ayrılmıyor. Yani üf, üf, üf. Eh git.
Kıskanmayın ben.
Kıskanma anı tipe bak ya, neyini kıskanacaklar lan senin?
Hmm. Pis fakirler, sizde bu mayodan var mı?
Hmm. Göster.
Yoktur ki nerede olacak? Sizde bu havuzdan var mı?
<laughs> Yoktur ki leğende yıkanıyoruz biz amına.
Bana bir tane mesaj at. <laughs> Kim o?
<laughs>
Kim o?
Yer fıstığının içine karışmış antep fıstığı gibisin. Ne katıyorsun hayatına veya hayata?
Of, manitaya yürürken ben. Aha yerli Cüneyt Arkın. <laughs> Beklemiyordum lan. <laughs> Elini de kolu. Allah'ım kelepçe yapmışlar, tövbe tövbe. Aa! Abi bu videolar bana tanıdık geliyor. Bak bunları yıllar önce kız yol geçen anla döndü amına koyayım. Dönme dolaba bile bu kadar insan binmiyor lan. Sikmeseler var ya. Sikmeseler var ya.
Takipçilerin için ağzını kenarına mayonez sıkamazsın demişsin. Sıkıyorum.
Of, inşallah mayonezdir o.
Dağların dumanı çok olur. Bana söz veren çok olur. Hediye ettiğim kuşun adını Postacı Orhan koydum. Aa, Orhan!
Orhan iyi geçirir. Bu gözler daha bu TikTok saçmalığında neler görecek? Ya dayı sik... Niye giydin onu? Ama yakışmış, güzel. <laughs> Bizim dama da bekliyor. Ya abi bu kadar da değil ya. Müzik telifli ama anladığım kadarıyla bu insanlar evli sanırım. Ee, biraz önce enişteciğimiz orospu diyordu. Ya karına da orospu deyip atmazsın ya. Kalıbına sıç. Eurolar gitti mi? Aman mı söndü? Çocuk mu oldu? <laughs> Mikremi. Mikremi bir ara bana küfür etmişti. Instagram'ında ağzında ağzında demişti. Hiç de öyle bir küfür duymamıştım. Sen ağzıma sığmazsın amına koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Büyük ihtimalle ilk ve son <laughs> video olacak. Arkadaşlar gerçekten bu videodan sonra yine mahkemelik, davalık falan olabilirim ama kaybedecek bir şeyim yok. En fazla götümü veririm yani. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Seviyorum sizleri. <laughs> Bay bay. Arkadaşlar sadece izlediğiniz videoların bir de öncesi var. Ah bu gördüğünüz gibi. Yemin ediyorum video seçerken artık böyle oluyorum. Aman kodumun da tipini sikeyim.
Kırmızıya basınca mı kapanıyor bu?
He.